Meram Belediyesi tarafından hayırsever Hacı Rafet Görey'in desteğiyle Melikşah Mahallesi Sivaslı Ali Kemal Caddesi üzerinde yapımı tamamlanan cami için açılış töreni düzenlendi.
Hayatımın en anlamlı işlerinden biri için buradayım. 3 günlük ömrü bir şekilde geçiyor. Önemli olan kalıcı eserler bırakabilmektir. Kazanç hanemizi öldükten sonra da açık kalması için biz Müslümanlar için oldukça önemlidir. Böylesine hayırlı bir işe vesile olmaktan dolayı çok mutluyum.
1170 metrekare arsa alanına sahip Hacı Rafet Görey Camii bölgedeki önemli bir açığı kapatmış oldu.
5 yıl ekip arkadaşlarımla birlikte özveriyle çalıştık. Meram'ın gelişimi için devasa imar planları, imar uygulamaları, kentsel dönüşüm çalışmaları, onlarca tesis, yollar, asfaltlar, parklar, tesisler yaptık. Ancak özellikle son açılışımızın bir cami olarak açılması beni fazlasıyla duygulandırıyor.
500 kişinin aynı anda ibadet edebileceği Hacı Rafet Görey Camii, modern dış mimarisi ve iç dekorasyonuyla da dikkat çekiyor.
Elbette ki camiler inşa edeceğiz, mescitler inşa edeceğiz, onları imar edeceğiz, ihya edeceğiz. Ama bunlardan önemlisi milletimizi, toplumumuzu ihya etmek. Ruhen onları ihya ederek, imar ederek bu alanlarda tekrar geçmişte tarihimizde olduğu gibi milli birlik beraberliğimizi, manevi olarak kardeşlik iklimini tekraren tesis etmektir.
Meram Belediye Başkanı Fatma Toru, Müslümanlar için camilerin hayatın merkezi olduğunu kaydetti.
İslam tarihi boyunca cami sadece namaz kılmak için değil, aynı zamanda toplumların ve İslam toplumunun toplandığı, kardeşlik ikliminin tesis edildiği, sohbetlerin yapıldığı, o toplumdaki insanların birbirinin tanımasına, kaynaşmasına vesile olduğu yerler olmuştur.
Açılışta son sözü Konya İl Müftüsü Ahmet Poçanoğlu aldı.
Bütün camiler Kabe'nin şubeleridir ki onlar için Cenab-ı Hak diyor ki mübareken ve huden. Yani onlar bereketin kaynağıdır. Ben bu sebeple mahallemizdeki bu caminin bereketin kaynağı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.
Konuşmaların ardından hayırsever Hacı Rafet Görey ve caminin yapımında emeği geçenlere hediye takdim edildi. Bodrum, zemin ve mahfil olmak üzere 3 kattan oluşan caminin açılışı dualarla yapıldı.
Rabbim inşallah hayırlı hizmetlere vesile kılar, dualara vesile kılar, birlik beraberliğimize vesile kılar. Bu duygularla haydi Bismillah diyorum.